TRT Haber ekranlarında mutlu günler sevgili izleyenler. Gündem kuşağıyla karşınızdayız. Hatay'ın Reyhanlı ilçesi Cilvegözü sınır kapısında dün meydana gelen patlamada 14 kişi hayatını kaybetti. 28 kişi de yaralandı. Ölenlerden 4'ünün Türk vatandaşı olduğu bildirildi. Bugün partilerin grup toplantılarına da bu olay damgasını vurdu. Biz de son durumu ve bölgedeki gelişmeleri değerlendirmek üzere kameralarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevireceğiz. AK Parti Kütahya Milletvekili İdris Bal ve CHP Adana Milletvekili Osman Faruk Loğoğlu, muhabir arkadaşımız İlhan Atasoy'un konuğu. Hemen sözü muhabir arkadaşımız İlhan Atasoy ve konuklarına bırakalım.
Cengizhan Cevahiroğlu, sen de söyledin, Cilvegözü'ndeki patlama ilişkin olarak iki önemli konukla bu konuyu, bu eylemi, patlamayı değerlendireceğiz. İlk olarak CHP Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu'na ben sormak istiyorum.
Loğoğlu.
Loğoğlu efendim.
Evet.
Efendim, öncelikli olarak sizin tespitiniz nedir bu patlama ilişkin olarak? Kimler yapmış olabilir, gerçekleştirmiş olabilir, hedefi ne olabilir?
Biz bu konuda açıklama yapabilecek durumda değiliz. Şu ana kadar hükümet yetkilileri tarafından yapılan açıklamaları takip ediyoruz. Maalesef bundan önceki benzeri çok önemli olaylarda da gördüğümüz gibi çelişkili açıklamalar yapılıyor. Aracın Suriye'den Türkiye'ye mi geldi, Türkiye'den Suriye'ye gittiği konusu dahi tam netlik kazanmış değil. Olay çok önemlidir. Bir an önce bunun netleştirilmesi lazım. Olay neden önemlidir? Çünkü can kayıpları olmuştur. Aralarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da vardır, yaralılar vardır. Onların tabii başsağlığı diliyoruz. Yaralıların da sağlıklarına kavuşmasını diliyoruz. Fakat konu Türkiye-Suriye ilişkilerinin zaten çok gergin, çok sorunlu olduğu bir dönemde gelmiş olması bu meselenin süratle bütün yönleriyle aydınlatılması gereğini bize söylüyor. Fakat maalesef hem orada bulunan bölge milletvekillerimiz, sonra Ankara'dan bizzat görevlendirdiğimiz Hurşit Güneş adlı arkadaşımız, orada en son gelişme bu şeyin patlayan kamyona ilişkin görüntülerin ilgili bütün taraflarca görüldü. Ancak Hurşit Güneş Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak bu görüntüleri görmek istediğinde bunun yasaklandığı söyleniyor. Şimdi yani bu konu neresi saklanır? Kim neyi buradan saklıyor? Biz bunu anlamakta güçlük çekiyoruz.
Peki efendim, olayın özüne dönecek olursak acaba kimler hedefteydi?
Evet.
Neden böyle bir saldırı yapılmış?
Şimdi bakın, bu konuda dün akşam bazı televizyon kanallarında yapılan tartışma programlarını dinledim. Bunu Çok değişik sebeplerle çok değişik kaynaklar yapmış olabilir. Suriye rejiminden başlayarak Suriye muhalefetine kadar uzanan veya arada kalan terörist örgütler, yani ne rejimde ne muhalefete biat etmiş örgütler tarafından bunların hepsi yapılmış olabilir. Burada önemli olan bu hadisenin Türkiye-Suriye ilişkilerini, zaten kötü olan, zaten sıkıntılı olan Türkiye-Suriye ilişkilerini, pardon, biraz nezleyim de onun için, daha da gereceğe, daha da sorunlu hale getireceği, hükümetin bu konuda süratli hareket etmesi lazım. Ortada yatıştırıcı ve ikna edici adımlar atması lazım.
Efendim, hayatını kaybedenlerin ekseriyeti Suriye vatandaşı, Suriyeli, 4 vatandaşımız var bizim. Acaba burada bir farklı bir algılama olabilir mi? Yani oradaki Cilvegözü sınır kapısının konumunu da oradaki işlevini de düşünecek olursak.
Şimdi çok önemli bir soru soruyorsunuz. Cilvegözü Hudut Kapısı 21 Temmuz 2012 tarihinde yine medyada alan haberlere göre Türkiye tarafından tek taraflı olarak kapatıldı. Ben 2010 Eylül'ünde olması, yok 2011 Eylül'ünde o kapıdan geçmiştim. O ara bölge, 4 kilometrelik ara bölge, kim orada duruma hakimdir, kim tarafından yönetilmektedir? Bütün bunlar ki o zaman ortam biraz daha sakindi. İnanılmaz bir başıboşluk var. Şimdi bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti ve devleti var. Öbür tarafta da muhalefet güçlerinin kontrolü altında olduğu ileri sürülen Suriye tarafı var. Peki ara bölgede kim hakim duruma? Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlaması lazım. Bu güvenliği, o ara bölgedeki olan bitenlerin güvenliğini Türkiye Cumhuriyeti sağlaması lazım. Çünkü olağanüstü koşullar altındayız. Sınır kapısını kapattın, güvenlik sorunu bitmiyor, güvenlik sorunu başlıyor. O bakımdan yani burada güdülen hedef her ne olursa olsun, kim yapmış olursa olsun yanlış şeyler, hedefler peşindeler. Hükümetin bu konuda çok duyarlı, dikkatli ve ölçülü hareket etmesi lazım.
Peki efendim, bu aşamada Türkiye-Suriye ilişkilerinde ya da bu mevcut durumu nasıl etkiler bu patlamadan sonraki gelişmeler?
Olumsuz etkiler. Çünkü yani hükümet, Türk hükümeti bu konuda çeşitli yorumlar yapacak ve bu yorumlardan sonuçlar çıkarmaya çalışacaktır. Ben o konuya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Hükümetin atacağı adımların göstereceği tepkinin ölçülü ve konunun gerçekleriyle uyumlu bir tepki olması lazım. Suriye rejimine de ben uyarıda bulunmak isterim. Yani elbette o hudut kapısı onların kontrolü altında değil. Fakat muhalefetle yakın ilişkisi olduğuna göre Türk hükümetinin muhalefet üzerinde baskı yaparak orada güvenliğin daha derli toplu bir şekilde sağlanmasını Suriye muhalefetinden Türk hükümetinin istemesi lazım.
Efendim, partinizin Suriye konusunda bir komisyon kurulması yönünde bir önerisi vardı. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında sizin isminizi de zikretti.
Evet.
Acaba bu komisyonun kurulması halinde nasıl bir çözüm önerisi ve yol haritası olabilir?
Bu karar daha önce yaptığımız bir öneri üzerine Portekiz'deki Sosyalist Enternasyonel'in konsey toplantısında alındı. Bir çalışma grubu kurulması kararlaştırıldı. İçinde Türkiye'de var. Ben orada görev yapacağım. Biz hatırlarsanız Cumhuriyet Halk Partisi olarak en az iki defa bir uluslararası konferans toplanması önerisi yaptık. Önerinin hedefi de Suriye muhalefeti ile Suriye rejimi arasında bir siyasi süreç, bir diyalog süreci başlatılmasını sağlamaktı. Nitekim geldiğimiz noktada Suriye muhalefetinin lideri ben rejimle konuşmak istiyorum diyor. Bütün dünya buna destek veriyor. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya için herkes destek veriyor. Bir tek ülke hariç, hükümet hariç, o da AKP hükümeti ve Dışişleri Bakanı Davutoğlu. Ve buna Suriye muhalefet lideri tepki gösteriyor. Dolayısıyla biz Sosyalist Enternasyonel ve diğer bütün ortamlarda Suriye'deki şiddetin bir an önce sona ermesi, Suriye halkının geleceğinin Suriye halkı tarafından belirlenmesini sağlayacak bir siyasi ortamın yaratılması için elimizden gelen tüm katkıları koymaya devam edeceğiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz katkılar için. Çok sağ olun. Bir diğer